Gördüğün üzere sevgili Gökhan, üst direğe vurdurmaca yarışmasında bir kez daha karşındayım. Şu an Hakan'la beraber ilk vuruşu yapıyorum.
Peki Emre abi kaçta bitiyor?
İki yapan kazanıyor kardeşim.
Kaç? Tamam.
Şimdi bitireceğim ben biraz. Şu bir. Gördüğün üzere. Hakan attı.
Bu da iki.
İki.
<laughs> Emre abi beni.
Ben başladığım için avantajlıyım. Şu da değmedi.
Bak şimdi bu iki oluyor Gökhan.
Sen de evet Hakan'a bak.
Tamam.
İzle.
Aa!
Dünya yıldızını yendim. Dünya yıldızını. <laughs> Dünya yıldızını. Gelmiş geçmiş en iyi orta sahalardan birini yendim bak ona göre.
Ayak içiyle de atabilirdik.
Abi. Bir daha tebrik ederim. Abi ben seni tebrik ediyorum. Seninle yarışmak bir gururdu.
Estağfurullah.